Böyle bir şey olabilir mi be? Alın lan. Övüp övüp bitiremediğiniz Amerika bu kadar. 2000 liradan fazla para verdik ya. Alın lan. Yengeç mi bu? Aman yarabbi, yengeç galiba. Selamun aleyküm. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız üzere Amerika'da iş yerleri veya restoranlar veya başka büyük yerler genelde alışverişini aynı Türkiye'de siz de biliyorsunuzdur. Bayrampaşa hali var. İşte ne bileyim bilmem Topkapı'da bilmem ne pazarı var. Yok işte Bahçeli Evler tarafında matbaacılar sitesi var. İnsanlar genelde toplu alışverişlerini yaptıkları yerler vardır mesela. Bunlara Türkiye'de aynı nasıl site işte hal denildiği gibi Amerika'da da Restoran Depot ve Home Depot olarak ayrılıyor. Home Depot genelde malzeme kısmını insanlar alışveriş yaptığı yerler. Ev için işte bahçe malzemesi şunlar bunlar. Bir de Restoran Depot var. Restoran Depot'da da genelde gıda ürünleri ve benzer birkaç tane yine kalem birkaç kalem çeşit ürün var mesela. İnsanlar buraya geliyor, alışveriş yapıyor. Bununla ilgili size birkaç anekdot göstereceğim. En azından belki Amerika'ya gelip ben esnaflık yapmak istiyorum diyen varsa bu konuda da bilgi sahibi olur. Şimdi öncelikle arabanızı buraya park ediyorsunuz. Ondan sonra arabalar var. O arabalara eşyalarınızı dolduruyorsunuz içeride. Normal market arabalarından farklıdır bu arabalar. Biraz daha büyüktür. Getirip aracınızı içine yığıyorsunuz malzemenizi. Alıyorsunuz. Daha indirimli oluyor. Ve daha büyüğünü toplu, yani toptan perakende yeri gibi bir şey diyebilirim size. Şöyle arabamızı park ettik buraya. Arabanızı park ediyorsunuz bu şekil. Görüyorsunuz herkes park etmiş. Ondan sonra geliyorsun burada. Genelde burada alışverişini bitiren insanlar mesela buraya bırakmışlar. Şu arabalar var bak mesela. Sürüklüyorsun, eşyanı dolduruyorsun. İçeriden alıyorlar genelde. Dolduruyorlar. Ondan sonra arabaların içine koyduktan sonra bagaja yerleştirdin. Ondan sonra getiriyorsun buraya, bırakıyorsun arabayı. Sonra zaten görevliler gelip onu alıyor. Şu şekil herkes arabası park etmiş. Benim araba da orada yatıyor. Hadi bakalım içeriye girelim. İçeride ne var ne yok hep beraber izleyeceğiz. Esnaflar. Yetişin bak, Amerika'da sistem bu. Evet değerli dostlar, geldik şimdi. Şu anda bu plastiklerden biraz almam gerekiyordu. Aldım ben malzemelerimi. Şimdi biraz size içeriği göstermek istiyorum. Bundan sonra gidelim. Çok da geç kalmanın bir alemi yok. Bakalım içeride neler var neler yok.
Evet, buraya geldiğim zaman hemen ilk başta karşımıza patatesler bizi karşılıyor. Burada hem poşetli olanlar hem de şurada soğanlar var, patatesler var. Az önce söylemiştim, bu arabalar var ya. Adam doldurmuş gidiyor. Ondan sonra ne ararsan var işte, kahve makineleri falan. Fiyatları da yazıyor bu arada üstünde. Termos gibi. Daha büyükleri var. Kavanoz şeklinde. Burada önlükler falan var. Şef önlükleri. Aranızda aşçı olan varsa <coughs> belki ilgisini çekebilir. Burası bu arada arkadaşlar büyük bir yerdir. Bilginiz olsun. Fena değil yani. Şurada ürünleri üzerinde işte yazıyor. Burada ne var ne yoksa. Burada da böyle şuraya patatesleri falan, soğanları dizmişler. Restaurant shop diyor mesela şurada. Restoran malzemeleri falan satılıyor diyor. Böyle dolaşıyoruz. Dayım yine doldurmuş nevaleyi. Burada kasalar var bu arada. Buraya geldiğiniz zaman buradan ödeme yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Şöyle biraz daha bir tur daha atalım yeter. Çok durmak istemiyorum. Öyle ürünler var. Çimento mu lan bu? Çimento bile var ha. Harç, kalekim. Her şey var anasını. Bak 11 dolar, 11.25 demiş. Kabartma tozu bu ne? İçecekler var mesela. Baharatlar var. Var da var yani. Burada ne var? Tuz var mesela böyle torbayla. Dedim ya size, burası toptan fiyatına perakende satış yeri olduğu için insanlar burayı çok tercih ediyor. Bu tarafta bir şeyler var. Burada yine irmiğe benzer bir şeyler var. İrmik mi bu? Pearly Milling Company. İstemiyor. Almıyor. <laughs> Bal mı lan bu? Dömüs mü? Dömüs mü acaba? Deluxe diyor. Yoksa başka bir şey mi? Bayağı büyükmüş ya. No bad yani. Fena değil. Burada da var. <sighs> Ne yok ki? Ne ararsan var.
Bu ne? Hazır ürün mü? Biber mi? Bunlar kurutma mı? Bizim o taraflarda basıyorlar ya, böyle hazırlıyorlar falan. Bunlara benzettim. Bunlar hepsi esnaftır bu arada, çoğunluğu yani. Adamlar geliyor buradan, doldurun malzemeleri, gidiyor. Daha uygun oluyor. O yüzden burası çok tercih ediliyor. Çok durmak istemiyorum. Böyle paketli şeyler var. Ya ürünlerin ismini bilmediğim için tam bir şey söyleyemiyorum açıkçası size. Mesela rice diyor. Bu pirinçtir. Bunun ne oldu? <laughs> Biliyorum. Bak burada dolaplar var mesela şurada. Bu dolaplarda ne var merak ediyorum ben. Bu dayı da bakıyor. Et bile var dolapta ya. Yengeç mi bu? Aman yarabbi, yengeç galiba. Yengeç, kezik de var burada. Kezik satıyorlar. I don't worry. Ne var? Shrimp diyor. Türlü için. Bu ne la? İstakoz mu? İstakoz değil de ne diyorlar? Solucan mı diyorlar? Midye mi diyorlar? Ben anlamadım. Have a good day. Thanks bro. Böyle şeyler var. Bisküvit, bisküvitler. Anne, bizim evde niye bisküvit yok? Anne, bize niye almıyorsunuz çocuklar? Çikolata yiyor. <laughs> Böyle şeyler işte arkadaşlar. Böyle kısaca bir göstereyim dedim. Çok fazla beklemek istemiyorum. Çünkü çok malzemem yok. Ama insanları da çok bekletmek istemiyorum. Şu an çalışıyorum çünkü işim gücüm var. O yüzden benden bu kadar diyelim. Sıraya girelim. Ondan sonra aldığımız şu birkaç tane plastik ne tutmuş bakıp göreceğiz. Bu şekil. İşte ferafet, işte adam gibi adamlık. Değerli dostlar, alışverişimizi yaptık ve arabamızın yanına geldik. Gördüğünüz gibi sadece şu iki plastiği aldık. Nalet olsun ya. Böyle bir şey olabilir mi be? Alın lan. Övüp övüp bitiremediğiniz Amerika bu kadar. Şuraya bak. Bak şimdi gösteriyorum size.
Şu iki gördüğünüz şu iki plastiğin şu ikisi 2000 liradan fazla para verdim ya. 2000 lira TL olarak çevirdim. Plastik ya bak. Plastik. Evet, gördüğünüz şu iki parça plastiğe bak, görüyorsun. Nereye dokunursan dokun plastik. Ne kadar para biliyor musun? Bak, inanmayanlar için şu fişi gösteriyorum. Allah için la. Bak. Total ne diyor? Yani cash dediği kısım 120 dolar verdim ve paranın üstünü bana total tutan para 111 dolar. Change demiş mesela, 8.15'te para üstü verdi bana. Yani 120 verdim. 8.15'te geri verdi. 111 dolar. Sadece <coughs> 10-15 tane şu plastik kap için. Düşünebiliyor musun ya? Plastik kap. TL karşılığı tam 2000 liradan fazla para verdik ya. Alın lan. Övüp övüp bitiremediğiniz Amerika bu be. Alın lan. Al lan. Sizin olsun. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi biraz yükseldik ama yapacak bir şey yok. Çünkü niye benim umurumda değil. Sonuçta bu kaplar bana lazım değil. İş yerine lazım. Ama hakikaten birkaç parça plastik kaba bu kadar para vermek akıl kârı değil. İki parça plastik kap almışım. İki parçaya, iki parça dedim ya, iki set halinde. Toplamda 10-15 tane plastik kap almışım. 10-15 tane plastik kaba buyurun. TL karşılığı 2000 lira para verdim. 2000 lira para verdim. İki parça plastik kaba. Artık siz hesaplayın. Yemişim Amerika. <laughs> Bitmiş Amerika. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Amerika'da restoran işletmeyi düşünen adamlar yanında mümkünse plastiğini, kabını, kacağını getirsin. Burada gerçekten pahalıymış. Ben ucuz diye düşündüm. İçeri girdik, öyle olmadı. Yapacak bir şey yok. Ben aldım malzemeleri. İnşallah işten de kovulmam yani. Bu nedir la? La birkaç parça plastik kap aldık la. 10-15 tane plastik kap şu kadar ya. Aldık. 111 dolar verdim arkadaşlar. Türk lirası karşılığı 2000 lira. 2000 lira sen girsen o adamı böyle o iş yeri sahibini de rehin alırsın akşama kadar. <laughs> Benimle konuşacaksın. Neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yine benzeri videolar çekmeye devam edeceğim. Kalın sağlıcakla. Bay bay. İnsan insana bunu yapar mı ya? 111 dolar nedir la?